Kira sözleşmesi işlemleri E devlet Kapısı üzerinden nasıl yapılır? Taşınmaz kiralama işlemlerinizi E devlet Kapısı'nda bulunan kira sözleşmesi işlemleri hizmetiyle hızlı, kolay ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Bu hizmetle sahibi veya hissedarı olduğunuz taşınmazlar için kira sözleşmesi oluşturabilir, düzenlenen kira sözleşmelerine kiracı olarak onay verebilirsiniz. Bunun için E devlet Kapısı'na giriş yaptıktan sonra arama çubuğuna kira sözleşmesi işlemleri yazarak kira sözleşmesi işlemleri Hazine ve Maliye Bakanlığı tıklanır. Sözleşme oluşturmak için sahibi, hissedarı olduğum taşınmaz için işlem yapmak istiyorum durumu seçilir ve Devam et butonuna tıklanır. Yeni kira sözleşmesi oluşturmak için sağ üstte yer alan Yeni Kira Sözleşmesi Oluştur butonuna tıklanır. Gelen ekrandan aydınlatma ve bilgilendirme metni dikkatlice okunarak ilgili alanlar seçilir ve devam edilir. Açılan sayfadan işlem yapılmak istenen taşınmaz seçilir. Gelen ekrandan seçilen taşınmazla ilgili ayrıntılı adres girişi yapılır ve devam edilir. Taşınmaz bilgileri ekranından ilgili alanlar doldurulur ve devam edilir. Taşınmaz sahibi iletişim bilgileri sayfasından iletişim bilgileri alanları doldurulur ve Devam et butonuna tıklanarak kiracı bilgileri sayfasına ilerlenir. Kiracı sorgulama alanına kiracıya ait bilgiler girilir ve sorgula butonuna basılır. Gelen kiracı bilgileri alanı doldurularak ekle butonuna tıklanır. Kiracı listesi alanından kiracı bilgileri kontrol edilerek devam edilir. İlerlenen kefil bilgileri ekranından varsa kefil var tercihi seçilir ve kefile ait bilgiler doldurularak sorgula butonuna basılır. Açılan kefil bilgileri alanı doldurularak ekle butonuna tıklanır. Bu alan doldurulurken uyarı metinleri dikkatlice okunmalıdır. Kefil listesi alanından kefil bilgileri kontrol edilerek devam edilir. Taraf bilgilerinin doldurulmasının ardından sözleşme bilgileri sayfasına ilerlenerek sözleşme ile ilgili alanlar doldurulur. Kiralanan bilgileri ekranından kiralananın durumuyla demirbaş teslim durumuna ilişkin alanlar seçilir. Açılan alanda varsa eşya veya demirbaş eklenerek devam edilir.
Genel ve özel şartlar sayfasından sözleşmeye eklenmesi istenen şartlar seçilir ve varsa yeni şart eklemek istiyorum alanından yeni şartlar eklenerek devam edilir. Sözleşmeyi kiracının ve varsa kefilin onayına göndermek için sözleşmeyi onaya gönder butonuna tıklanır. Kiracı ve varsa kefil tarafından üç gün içerisinde onaylanan sözleşme için barkodlu belge oluşturulur. Hisseli taşınmazlarda öncelikle hissedarların onayı beklenir. Hissedarların onayından sonra kiracı ve kefil için onay sürecine başlanır. Kiracı tarafından kira sözleşmesi işlemleri işlem yapmak istenen durum sayfasına girilerek kiracı olarak işlem yapmak istiyorum durumu seçilir ve devam edilir. Açılan ekrandan tüm kira sözleşmesi işlemlerini detaylı inceleyebilir ve belge görüntülenebilir. Sözleşmeyi onaylamak için Kira Sözleşmesi Listesi bölümündeki İşlemler alanı seçilir ve Onayla butonuna tıklanır. Gelen ekrandan aydınlatma ve bilgilendirme metni dikkatlice okunarak ilgili alanlar seçilir ve devam edilir. Açılan sayfadan taşınmaz sahibi tarafından oluşturulan sözleşme bilgileri kontrol edilerek Onay ver butonuna tıklanır. Tüm tarafların onayıyla oluşan barkodlu belge, taraflarca istenildiğinde ilgili alanlardan görüntülenebilir ve yine hizmet üzerinden doğrulanabilir.